Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta sunucularla oyun sunucuda oynuyoruz. Skywars atacağız. Birisi yüzünden video iptal oldu, diğer video. O da zaten annem. <laughs> Neyse. Neyse. Arkadaşlar sesli video çekiyorum. Sesli videolar çok az olacak. Yani belki çekmem ama sesli video. Bu bundan sonra hiç sesli video çekmem. Skywars atacağız. İlk bunu atalım. Sonradan Skywars atarız. Kardan adam olmak çok güzel ya. Değil mi? Kardan adam. Herkes bana bakıyor lan Dead Thing skinim olduğu için. <laughs> Bak bana bakıyor mesela. Hadi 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 hadi. Kaç. Aa. Beni kardan adam yap lütfen. Lütfen kardan adam yap beni. Nerede kardan adam? Kardan adam nerede? Ona ben şey yapacağım. Yakalanacağım ona. Güzel. Aha, beni kardan adam yap. Beni beni. Beni kardan adam yap. Heh, tamam. Şimdi çok güzel oldu. Heh. Üç kişi var şu anda. Ama isim gözükmemesi çok kötü ya. Değil mi? Keşke isim gözükse. Olayı bu yani. <laughs> Direkt yakalasak olay olmaz ki. Bir anlamı olmaz yani. Eğlenceli olması gerekiyor. Sadece kardan adamların ismini görebiliyoruz. O kadar. Hmm, kardan adam olmamışım. Çünkü Dead Link skinim var. Gelmeyin bak. Gelmeyin bak anne. Gel, gelmeyin anne.
Ankara Messi. C R yedi, C R yedi, C R yedi, C R yedi, C R yedi. Al lan şu, ver lan şunu. C R yedi, C R yedi ve gol. Woohoo! Hoppa. Hop ananı. Üf, çık lan yukarı. Kaldıymış. Ananı. Çabuk ver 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 ver. Ver ananı. Çabuk ver ananı avradını. Son bir kişi kaldı ananı. Orada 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 orada. Ananı. Yes! Yes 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 yes. Woohoo! Yes, ben çıkıyorum. Şimdi Skywars atacağız. Yeah boy. Bak benim sayemde ha. Nasıl tutturdum lan ben? <laughs> Skywars atalım. Nerede Skywars? Skywars. Skywars. Tabii ki de duel oynayacağız. Duel, oyn duel, duel oynayacağız. Tabii ki de havalı okunuş. Duels. Şaka değil. <laughs> İngilizce okumayı tam bilmiyorum da. Çünkü İngilizce derslerini sevmiyorum. De çalışmıyorum. O yüzden bak arka bak Bayram a, bak Bayram Mert bu İngilizce hocasına söylerseniz var ya seni parçalarım bak teneffüste bak. Cidden seni parçalarım bak. Seni seni ikiye ayırırım okulda öyle bir döverim ki. Hocam şaka yaptım aslında Ender çalışıyor dersin bak. Öyle öyle dersin bak. Seni öyle bir döverim ki bak. Var ya İngilizce hocaya söylersen var ya. Bak söyle ben ne yapıyorum Mert. Ve Bayram. Abdullah zaten bizim sınıftaki yok. Bana abone değil. Bak bir söylesinler. Mert, Bayram bir söyleyin bak. Ya da Hakan bir söyleyin var ya sizi ikiye ayıracağım. Hocaya söyleseniz bile.
Arkana bak. Kaçıyor, kaçıyor. Silah olmadığı için Z X'de kaçıyor, kaçıyor. Kaçma, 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 kaçma lan. Kaçma, kaçma. Hadi. <laughs> Bir daha. Çıktı lan. He, çıkmamış. Müzik mi? Kanka hiç sevmiyorum. <laughs> Müzik hiç sevmiyorum yalnız bu map'i. Hiç sevmedim, çıktı. Korkmuyorum. Oldum sana korkmuyorum. Benim hayatım öyle. <laughs> Ya niye aşağı işte? Allah'ım ya. Şey var mı? O zaman görürüz. Var. Neyse arkadaşlar, bu kadar, görüşürüz.